Hoş geldiniz, günaydın. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte her hafta sonu olduğu gibi haftalık kapanışların gelmesiyle birlikte hem geçen haftayı değerlendireceğiz hem de bu kapanışların gelmesiyle yeni haftanın nasıl geçebileceğini, nasıl geçmesi gerektiğini teknik manada hem destek, dirençler, trendler, önümüzdeki sürecin yol haritasını çıkartacağız. Hem de gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya tekrar çalışacağız. Tekrar hoş geldiniz, mutlu hafta sonları diliyorum hepimize. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunu da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuzu. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz ve bunları okuduğunuzu, anladığınızı, kabul ettiğinizi varsayarak videomuza birlikte başlıyoruz. Sasa Polyester 65 lira 55 kuruş fiyatlamasından haftayı kapattı. Kapanışları teknik manada yeterli tabii ki buluyoruz. 70'li fiyatlara gelip de kıramadığı için hem orası psikolojik fiyat hem de 69-70 daha o gün geldiği gün sabah zaten anlatmıştık. Burası bir direnç. Hani kıramaz isek biraz geri çekmeler mümkün, muhtemel olabilir diye ifade etmişti. Çünkü daha önce de 69-70'e şirket vurmuştu. Kıramayıp biraz geri çekilmiş, 59'lara kadar kendini salmıştı. 59-60'lara kadar unutmayın. Daha önce bunu yaptığını gördük. Çünkü yani daha önce de yapılabilmiş olan bir şey. O yüzden böyle bir olasılığın var olduğunu biliyoruz. Zaten böyle bir olasılık zaten var mı? Var. Zaten trendler nereden geçiyor baktığınızda? Bizim şirketin trendleri nereden geçmekte? Bakın 59-60'tan geçmiyor. Yani böyle bir olasılık zaten var. Yani 70'i kıramadığı zamanlar daha önce de yaptığı gibi 59-60'a geri çekilmiş. Bugün zaten trendi kırsın ya da direnci kırsın ya da kıramasın. Zaten alttaki trend desteği kaçta? 59-60'ta. Yani muhtemel, mantıklı ve mümkün gözüküyor. Yani 57 değil, 55 değil, 52 hiç değil. Ama 59-62 deyince bu makas aralığı mantıklı gözüküyor. Çünkü gap da burada 59 lirada bir gap bırakmıştı. O yüzden bu fiyatları hala önümüzdeki haftada mantıklı bulmaya devam edeceğiz. 59'u bozmayacağız. Ve 62 fiyatın her zaman üstünü kapatmasını tercih edeceğiz. 59'un altına inmeyen 62'nin üstünde fiyatlayan bir Sasa Polyester. Bu trendlerin altına inmedikçe 59, buradaki trendlerinin dik trendlerin üstünü kapatıp kaldığı müddetçe şirket tarafında her zaman yukarı yönlü eğilimleri anlatmaya devam edebileceğiz. Çünkü bu şirket 38'li fiyatlardan bu güne kadar 70'e yükselişleri hep bu trendin üzerinde oldu. Yani bugüne kadar hiç bunların altına salmadı. 38 bize 70 getirdi.
Bu trend bize getirdi bunları. Bu trendin altına hiç salmadan bunları yaptı. Bu yüzden 38'in altına inmeyen, nasıl hep orada o zaman anlattık trend oluşturmaya başladı diye. Nasıl ki hiç inmediyse 38'den beri inmemeli de. O yüzden 59.62 odaklıyız, bu bir. Bunun üstünde kapatıp kalmamız önemli olacak. Düzeltme fiyatlarımız burasıdır. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldıkça 70'leri kırmakla mücadele edeceğiz. 70'leri kırarsak, çünkü zaten şirketimiz 59.62'nin üzerinde. Trend devam ediyor. Düşeni kırdı. 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük ortalamasının üzerinde. 55 lira, 54 lirada bulunan yatay destek seviyesinin orta vadeli fiyatının üzerinde. Yine haftalık aylık pivotların üzerinde. RSI baskıdan kurtuldu, değil mi? 10 tane koşul var. Geri yalnızca 59.62 desteğini izlemeye devam ederek 70'i kırmak kaldı. 70'i kırarsak, 69-70'i kırarsak hareketten devamlılığını 73-60, 80, 82'ye doğru fiyatlamaları ifade edebileceğimizi değerlendirebiliriz. Olay bu şekilde olacak. Nasipse zaten ben sabah akşam yayın yapıyorum yine. Ofiste oluyorum. Yine bak silk olmazsa yine sabah akşam birlikte nasipse bu hafta yazan hep bakmaya bu şekilde devam yine edeceğiz. Bilginize yani şimdi haftalık kapanışlar böyle geldi. Yol haritamız böyle olacak ama hani bir şeyler değişirse yarın sabah tekrar bakarız. Akşam yarın tekrar dediğim gibi hani incelemelerde bulunmaya devam ederiz. Programımızdan çıkartmıyoruz yani şirketleri. Her gün incelemeyi iki defa en az takip etmeye çalışacağım. Şimdi geldik Hektaş tarafına, 32 lira mevcut fiyatlamasını da haftayı kapattık. Burada da hep bizim tercih ettiğimiz şey trend desteğinin üstü kalsın biliyorsunuz ki. Trend desteği de şirketimizin incelendi şuradaki bölgesinden malumumuz geçmekte. 28'li fiyatlardan geçiyor. 27'nin altına inmesin. Hep 28'li fiyatların üstü kapatsın konusundan geçiyor. Bunların üzerinde miyiz öncelikle? Üzerindeyiz. O yüzden hep önümüzdeki yeni işlem haftasında da 27-28'in üstü kapatan ve kalan bir Hektaş görmeye devam etmeyi takip ve tercih edip istiyoruz. Hep bunun üstü kalsın. Bu bizim için orta vadeli en önemli majör destek. 25.926 ise uzun vadeli destek. Unutmayın. Biz bunların ikisini de üzerindeyiz. Hem 25.900'lerin üzerindeyiz. Hem de 27-28 orta vadeli trendlerin üzerindeyiz. Hem 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük ortalamanın hem de pivotların üzerinde bulunmaya devam ediyoruz. RSI bandımız düşeni kırdı. Momentum kazanmaya devam ediyor. Bu da güzel. Bir de 10. koşul vardı son olarak hareketlerin başlaması için onay verecek olan. O da 30'un altına inmesin. 31.300'lü fiyatların üstü kapatıp kalmaya devam etsindi. Bunu da hala sürdürmekteyiz. Önümüzdeki haftada bu fiyatları izlemeye devam edeceğiz. 20-28 orta vadeli trend desteğimiz. 30-31.300'de değişiklik yapmıyoruz. Buradaki yatay bölgenin her zaman üstünde kalsın istiyoruz. 30'un altında kalmayan, 31.300'ün üstünde fiyatlayan bir Hektaş çünkü bugüne kadar hep yukarı yönlü bir eğilim gösterdi. Bunun altındayken zayıfladı. 27-28'e düştü, 26'ya indi, 24'lere indi. Bunun üzerinde ise yükseliş yönlü eğilimler yaptı. Bu yüzden Hektaş'ta 30 liranın altına inmeyen düzeltme seviyesi bu hafta olacak. 31.300'ün hep üstü kalan bir Hektaş görmeye devam etmeliyiz ki her an hareketler gelecek tekniğe sahip şirketimiz olabilsin. Önümüzdeki haftada 35-35.300'ü yine bekliyoruz. İzliyoruz. Mümkün çünkü yine orası kırılır ise 38'leri ifade edip 38-39 aralığını anlatabileceğimizi Vurgulayabiliyoruz. Gübre fabrikaları 271 lira fiyatlamasını kapattı. Cuma günü biliyorsunuz ki anlattım daha sabahleyin sizlere, biraz salıyor kendini ama günün sonu toparlarlar. İş yatırım oluyordu. Bir para girişi başladı. Trend de istedi burası. 260-270'e kadar tahtayı geri çekebilirlerdi. Çektiler. Oradan tutunup gün içerisinde döndüler ve döndürüp 270'lerin yine bir şekilde üstünde kapatmayı başardılar. Şimdi ne yaptı geçen hafta? 285'e gitti. Kıramayıp geri çekildi, düzeltmeyi yaptı. Düzeltmeden döndü, üstü kapattı. Şimdi önümüzdeki hafta geçen haftaki ilk hedef kırıldı. 237'den beri anlatıyoruz birlikte. Tahtanın önü açık. 260-270'in üstüne attı. Artık sayıyoruz. Ne dedik hep beraber? 285. Cuma günü gidip kıramaması nedeni bu. Hep saydığımız rakama vurdu. 285 kırılırsa ki kırılamadı. Şimdi önümüzdeki hafta kırmakla uğraşacağız. 285'i kırdık mı? 305-308 diyoruz. 2. Orayı kırdık mı? 335 338 3. Üçüncü direnç. Dördüncü direnç 375 390. Hep bunları ifade edebiliriz. Herhangi bir bozulma yok. Trendlerin hala altına inmedik. Ne zaman ki bu trendlerin altına salar. Mesela bu hafta ne yaptı mesela? Cuma günü gitti, vurdu, döndü oradan. Dönemeseydi sıkıntı. Ama döndü mü yine döndürdü. Bir şekilde ayarladılar mı? Ayarladılar. Bu hafta da bu şirkette yine 237-247 aralığını orta vadeli anlamda, kısa vadeli anlamda ise 260'ın altına inmeyen hep 270'li fiyatların üstü kapatan bir gübre fabrikası görmeye devam etmeliyiz. Bu konuyu takip edeceğiz. Bunları aşıp geçersek, yani üstü kapattıkça şunun altına inmeyip bunun üstü kapattıkça her zaman hareketlerin yine o saydığım işte 285, 300, 308, 337 gibi hep yukarı yöne eğilimine doğru devamını bekleyebiliriz. Bilginize. Yeter ki bozulmasın, yeter ki momentum kaybetmesin. Hareketli ortalamanın üzerinde, pivotların üzerinde, trend desteğinin üzerinde kapatmış yapmayı başardı. Bu yazdığım iki tane fiyatın altına da inmediği müddetçe de herhangi bir zayıflık beklemediğimizi ifade edebiliyoruz. Efendim videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar kısaca aradık ve son durumu aktarmış yine olduk. Biz bu şirketleri yine tabii ki bu hafta içerisinde listemize tutmaya devam edeceğiz. Yine bu haftada analizlerini sürdüreceğiz. Diyelim videomuzun devamında yeni üyelik sistemimizle alakalı, katıl butonuyla alakalı özel içerikler, özel yayınlar, hem portföy kurmak üzerine özel yayınlar, hem istediğiniz şirketlerle alakalı size özel yayınlarla alakalı biliyorsunuz ki bir içeriklerimiz var. Bunlara katıl butonuyla alakalı bilgi sahibi olmak isterseniz özel üyeliklerimizle alakalı videomuzu devam ettirebilirsiniz diyelim. Ben videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.